Where you from, Commander?
United States of America.
No, no, I'm from England, America! Michael Jordan. Abi bak, karşıya elmas gelirse vururum. Bak Immoelo'dayız, karşıya elmas gelirse vururum. Karşının ranklarını...
Abi elmas üç geldi, kafayı yiyeceğim. Neyse immo üç de var Allah'tan. Elmas üç ne ya?
Arkadaşlar siz de Blitz indirebilirsiniz. Ben öyle kullanıyorum öylesine. Ne olduğunu da bilmiyorum. Bana da birileri önerdi artık. Kim önerdiyse bilmiyorum. <laughs> Vallahi güzel program. Karşı takımın bile rankını görüyorum ya. K D A'mı M D A'mı her şeyimi görüyorum ya. Sponsorluk almadım ama inşallah alırım.
Ne kadar komik.
Kadın beni hiç mi sevmedi? Styla iki bin on iki benim. Bak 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 nasıl one tap atıyorum. Gel gel. Oy. Güzel. Go go go.
Lan sığır gibi yayılmışsınız lan yola. Leğenekle sırtına vuralım ulan illaki.
Oğlum adam girmiş lan. Can you help me? Oğlum nereye bakıyorsun ya? Adam girmiş götüme böyle tak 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 oradan sıkıyor ya. Hop hızlı girdik, hızlı düşmemiz yok. Hızlı giden adım botu. Botu botu ne boku? Boku seyrek düşer.
Bir düşman kaldı.
Abi öldüm ya. Merdivenden düştüm, orada düşmesem var ya vurmuştum ya. Puh. Anyone drop me, anyone drop me, anyone drop me phantom. Fan anyone have phantom skin?
Bonus, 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 bonus.
Yeah, okay, let's go. Abi yerde bir tane vandal buldum. Kimisi artık benim. <laughs> Neredesiniz lan? Şak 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 şak. Oy. İyi lan, kaç hasar yedim? Sinek ısırığı. on hasar yedik lan. Aga be. Eskiden Sova ne vururdu ya? Bir atardı şak adam bayılırdı.
Şak.
Attı ulti. Bak abi buradan nasıl kesilir biliyor musunuz arkadaşlar?
Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Can abi nasıl vuracaktım?
Delidir, yakalayın deli.
Tamam sakin. Good job guys, good job. Kim lan bu?
Oğlum sen kimsin lan?
Ne haber lan Van kedisi Fadime?
Wait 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 wait. Oo altmış.
altmış styla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni.
Bitti lan. Aga. Oğlum üzüldüm lan.
Çekmediğim dertle çile kalmadı.
Bu maçın tamamını koyardım fakat takımım troll ve toksik olduğundan canınızı çok sıkmak istemedim. Farklı bir oyunla devam etmek mental sağlığımız için en iyisi olacak. E bu kadar emeğe bir de abone olmaz mıyız ya?
Shut the fuck up diyeceğim ama mutem var. <laughs> Baba tek atacağım. Wow. Siyah şerif mi? Yok. Mavi şerif daha iyi. Two guys short.
Nerede şerif?
Bir düşman kaldı.
Yine kazandım.
Heaven heaven. Duydum ha, duydum. Az short ya. Allah Allah. Dogi önüme geçme, Dogi önüme geçme, Dogi.
Reyna.
Gözlerini kapatalım.
Oy.
Back, backside, backside.
Çok yakında.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Altılı yedili pet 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 bastıra bastıra.
Sü. That's mine, öldü. Oğlum canım yok lan.
Come from city guys.
Dur dur dur.
Mid's clear. Take care. Uh,
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Last is
Oğlum helal lan bize. Uuu, özel hareket Phantom buldum kanka. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz.
Gel. Özel harekat. Oğlum her zaman istemişimdir lan bir özel kuvvetlere girmeyi. Bordo, bordo bereli olmayı. Bordo bereli. Bordo nereden aklına geliyor bordo? E, e oradan gönderme yaptım, gördün mü? Bordo bereli. Oradan ne? Valorant Bordo. Valorant YouTuber'ı Bordo. Baba baba burada. Hop. Sen hayırdır oğlum, sen kime bakıyorsun? İmmopik bak. Buna immopik diyorlar Dogi abi. Oy adam girdi lan o çocuğa. Nice nice nice.
Bir düşman kaldı.
Last shot, last shot.
Oğlum lan ne yapıyorsun? Kor oldum. Kor oldum Dogi.
Kanka bak aynen şöyle oldu. Ben buraya bakıyordum, gözümün önüne flash attım. Ben böyle biraz smoke'un içine kaçmaya çalıştım. Nasıl? <laughs>
Kanka ben gece rahat oynayamıyorum ya.
İşte do arkadaşlar Doğukan geceleri böyle Sky oynadı mı yüzümüze kezzap atıyor aynen böyle işte. Gözümüzü açamıyoruz.
Hiç sanmıyorum.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Ananı avradını ya.
Flash'ım var.
Bir hoş oldum.
Flash'ım var, dur.
Oğlum girdi girdi girdi.
Şahin uçtu, kör oldu. Şahin uçtu, kör oldu.
Oğlum yapma be. Yapma be Dogi. Be Dogi yapma be Dogi.
Bırakır sandım kanka, bırakır sandım ya.
Size ben varım aslanım. Bekle bekle bekle. Bekle beni bekle beni bekle.
I don't know.
Çekilin yolumdan. Burası.
Öldü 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 öldü. Good game. Good pick, good game. Don't pick, don't pick. Get back, get back, get back, get back. Ya şunlara da geri gelsinler.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oku teksin oku.
Böyle iyi. Işınlayıcı hazır. Spike yerinde.
A lot of money, good good.
Keşke konuşarak anlaşabilsek.
Oğlum girmedik lan. Oğlum canım yok, canım yok Doğukan.
Çanta yolda. Can kalmadı. Dolduruyorum.
Short ve garden, short ve garden.
No one A, no one A.
Oğlum ışınlandığım yerde öldüm ya yine. Bak bu bug'ı düzeltsinler artık ya. Az önce fake dedi, şimdi sakin.
Dolduruyorum.
Iskalama.
Ha?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Ne lan? Ne lan?
Guys, sorry for info.
Beşli bela.
Aa, bak şans diyor bak. Söveceğim olmayacak şans diyor ya.
Aldın el.
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Süre kalmadı.
Oğlum çözdüm çözdüm bende. Yok tam tamına çözdüm. Yeah, G G.
Tek tabanca.